Mevsimlerin oluşmasında dünyanın eksen eğikliği ve güneş çevresindeki dolanımı etkilidir. Dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliğine bağlı olarak yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran yani gün dönümü tarihleri, yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül yani ekinoks tarihleri ortaya çıkar. Dünyanın güneş etrafındaki hareketleri yukarıdaki gibi numaralarla gösterilmiştir. Buna göre hangi seçenekte yaşanan mevsim verilen yarımküre için doğrudur arkadaşlar? Şimdi bakalım. Bir de demiş kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır arkadaşlar. Doğrudur. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Ancak diğer seçeneklere de bakalım arkadaşlar. dörtte güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır demiş arkadaşlar. Hayır. dört, dörtte kuzey yarımküre ilkbahar mevsimini yaşarken güney yarımküre sonbahar mevsimini yaşar. ikide kuzey yarımkürede kış demiş arkadaşlar. ikide kuzey yarımküre sonbahar mevsimini yaşarken güney yarımküre ilkbahar mevsimini yaşar. üçte güney yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanır demiş arkadaşlar. üçte güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğidir.